Merhaba arkadaşlar, bugün Power Plant'ta bir Livik macerası yaşayacağız. İlk öncelikle önümüze asiler geldi. Hemen o para para para. Bir dakika şunu bir anam yanlışlıkla attım. Dönüştürelim. Kar 98 çıkarsa çok iyi. Ah be. O Kar 98 çıktı SKS yerine. Ana çok güzel. Şimdi AKM çok güzel bir silah olduğu için kesinlikle onun da güzel silahlar verir. Aa. Aa, M4 verdi, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Başka. Pardon. Bak burada M400 varmış ya. Neyse. Ben 2 dakika kaydı durdurayım. Hemen. <clears throat> Arkadaşlar geldim. 2 dakikayı sadece loot yaptım. M24'ü şey yapmadım. SKS'yi falan buraya koymadım. 5 tane kaldı. 3 tane kar 98 çıktı. Üçünü de bastım bastım. Hep M4 çıktı. Bir tane M7 çıktı. M162. Ama sevmediğim için. Zaten bir tane otomatiğim var. O da M416. En sevdiğim silah da tabii ki de M416. 6x'imiz olsaydı daha iyi olabilirdi de. Aslında yapabiliriz. 8 çıksa var ya. Oo, 8x çıktı. Çok iyi. En son buralardan sıkıyorlardı. Map'ten gördüm. Birazcık sesi açmam lazım. Evet, çok az ses arttı. Önümde red zone var. Giresim de yok çünkü. Ölürüm falan. Abi körüm, göremiyorum. Ya ben körüm ya da adamlar başka yerden sıkıyor. Buradan bir tane arkadaşımız bot öldürmüş.
Elimize silahımızı alalım. <clears throat> 27 kişi kaldı ve hala benim kilim yok. Saçma. Aa, oyun dondu. Aa, flash. Araba mı? Arkadaşını da gördüm. <clears throat> Bir tane bomba denedim. Kaçıyor. Aa. Oo. Arkadaşını öldürdüm kesin. Şey yapacak. Kaldırmaya gidecek. Ben de onun solundan gideceğim. Ama hadi ya. Çok zaman alıyorsun sargı bezi. Tek korktuğum şey şimdi çıkıp gelirse ölürsem var ya. Sanırım evlerde pusmuş olabilir. Abi bot yollamayın bana. Botlar bile gerçek oyunculardan daha çok kalıyorsa ne diyeyim ben yani. Arkadaşını çağırdı olabilir, çağırmış olabilir.
Bir tane M24 koyalım. Ah. Sprey deneyeceğim. Abi kolsuzun tekiyim. Adamların önünde de adam var. Ha, ne biçim cümleyse ya. Önlerinde gösteriyor. Donma. Abi ya. Ya of ama ya. Oradakini de öldüremedim ya. Keşke donmasaydı. Neyse. Arkadaşlar elmas 3 oldum. Hayırlı olsun alırım. Hadi görüşürüz.